Merhabalar. Bugünkü Türkçe dersimizde eş anlamlı sözcüklerle tekrar bir aradayız. Eş anlamlı sözcüklerin ne olduğunu tekrar açıklayalım. Eş anlamlı sözcükler aynı kelimenin aynı anlama hitap etmesi. Örneğin kara dediğimiz zaman siyah renkte bir önlüğün, kara bir önlüğün, kara bir boyanın, siyah boyanın veya kara bir kedinin, siyah bir kedinin aynı şeyi ifade ettiğini anlarız. Karanın eş anlamlısı siyah. Şimdi gelelim hikayeye. Hikayelerimizi okuduk mu dediğimizde hikaye kitaplarımızdan bahsediyorum. Ama öykü de aynı anlama geliyor. Öykü ve hikaye aynı anlamı içeriyor. Hatıraya bakalım. Hatıralar geçmişte olan anılarımız değil mi? Neyi ifade ediyor? Anıyı ifade ediyor. Geçmişte yaşadıklarımız, okullar varken sınıflara geldiğimiz, oturduğumuz, teneffüse çıktığımız anılarımız gözlerimizde canlanıyor değil mi? Gözümüzün önüne geliyor. Evet. Şimdi gelelim diğerine. Cevap. Soruların cevapları. Diğer anlamı sorulanın yanıtları oluyor. Armağan. Bir arkadaşınıza armağan alabilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Genelde cümle içerisinde bunu hediye etmek. Arkadaşım bana kitap hediye etti. Arkadaşım bana armağan, kitap armağan etti. Çok kullanmıyoruz böyle. Genelde hediyeyi kullanıyoruz ama aynı anlamda. Veya ben arkadaşıma kalem armağan ettim. Veya başka bir cümle, ben arkadaşıma bir arma, e, araba armağan ettim. Bu şekilde kullanıyoruz. Bazen armağan insan ismi de oluyor. O nedenle hediye de insan ismi, kız ismi e, genelde kullanılıyor. Erkek ismi de armağan olarak kullanılıyor. E, Armağan da benim yeğenim olduğu için ben armağanı bir an isim gibi algıladım. Bir an öyle anlattım size. E, hekim, hekim de doktor demek. Buradaki hekim e, doktor anlamında. Doktor amca beni muayene etti. Hekim amca beni muayene etti. Aynı anlama geliyor çocuklar. Aynı anlam olacak. Eş anlamlı. Eş yani. Aynı eşi. Eşi olacak. Anladınız mı çocuklar? Al. Al deyince kırmızı. Yanakları al al olmuş. Yani kırmızı olmuş. Kırmızı kazak. Bu al kazağını giyme. Sana yakışmıyor. Beyaz kazağını giy mesela. Kırmızı tişörtü kirlenmiş. Al tişörtü kirlenmiş. Evet, al kırmızı demek. Ak. Akı beyazda kullanırız. Daha çok bizim dilimize yerleşen bir şey var. Yumurtanın akı, beyazı.
beyaz demek. Yumurtanın akı, bir de sarısı. Sarısı o yuvarlak sarı olan, bir de kırdığınız zaman görüyorsunuz onu. İçinin de o şeffaf saydamsı bir rengi var yumurtanın. Beyazı deriz, akı deriz, ak deriz ona, değil mi? Evet. Okul. Okulun eş anlamlısı öğretmen, ö, a, <laughs> okulun eş anlamlısı mektep, mektepin eş anlamlısı okul. Okula gidiyorum. Evet. Okulda kalemimi unuttum. Mektepte eğitim görürüz. Şimdi ben hata yapmışken hemen toparladım. Ee, öğretmen ne demek? Onu öğrenelim o zaman. Öğretmenin de eş anlamlısı var. Hemen yazalım o zaman. Öğretmen, muallim. Muallim. Penceresi cam cama, muallim. Selam söyle amcana, muallim. Evet, muallim şarkısı da var hatta. Öğretmen, ço-, e, muallim demek. Çocuğun eş anlamlısı bazı yerlerde kullanılıyor ama, e, çocuğu genelde ben bilmiyorum eş anlamlısı varsa. E, bizim Karadeniz bölgesinde, e, ne derlerdi Allah aşkına? Tam da hatırlayamadım. E, hatırlayamadım, gerçekten hatırlayamadım. Neyse, geçeyim şimdi yurda. Yurt. Yurtta ne oluyor? Yurt, vatan. Yurt, vatan. Evet. Yaşlı, yaşlı da ihtiyar oluyor. Yaşlı, ihtiyar, ihtiyar, yaşlı aynı kişiden bahsediyoruz. Ninem çok yaşlandı, ninem ihtiyarladı, değil mi? Konuk, konuğa misafir, misafir konuk. Bizim eve konuk geldi, konuklar geldi, misafir geldi. Konuk da böyle tam alışmış, alış, hiç kullanmadığımız bir kelime aslında, değil mi? Evimize misafir geldi deriz genelde. Konuğu kullanmıyoruz ama Türkçemiz çok zengin bir dil. Eş anlamlısı, zıt anlamlısı, anlamdaşı, e, aynı anlama gelen dört beş tane kelimesi var. O nedenle zengin bir dil, çok güzel bir dil. Onu konuşmak, anlayabilmek tabii ki ayrıca bir incelik istiyor çocuklar. Şimdi bunları neden boyamışım? Bir önceki videom, e, internete paylaşamadım çünkü silindi. Bunları daha önce yapmıştım sizlere. E, yeniden bir genel tekrar yapayım. Eş anlamları anlatmıştım. E, eş anlamları anlattığım ödev kağıdımızı da yırttık maalesef, attık. Şimdi arkasında ne var? Arkasına bir bakalım. Arkasında yine eş anlamlı kelimelerle alakalı bir etkinlik var. İyiymiş. Bari burada da bir eş anlamlı sizlerle birlikte işleyeceğim. O zaman soruyorum bakayım size. Eş anlamlı sözcüklerin olduğu balonları aynı renge boyayacak mısınız? Bizim boya kalemlerimizi alalım. Boya kalemlerimiz bize lazım.
Talebe. Talebenin eş anlamlısı öğrenci. Aynı renge boyuyorum. Bu bir de kırmızı da boyasam. Aslında kırmızı kalem de aldım ama kırmızı kalem aldığımı nereye koydum bilmiyorum tabii çocuklar. Şöyle. Talebe. Talebe ile öğrenciyi aynı renge boyadık. Şöyle yapalım. Şöyle. Bu biraz daha belirgin. Evet. Hı hı. Talebe, öğrenci. Peki oradan görünüyor mu? Bir bakayım ekrandan nasıl görünüyor? Görünüyor. İyi. Sözcük. Sözcüğün eş anlamlısı hep bahsettik. Aynı renkte kelime. Böyle bari yapayım daha rahat görünüyor. Evet, etrafını boyayayım çocuklar. Etrafını boyayınca daha belirgin oluyor. Yoksul. Yoksulun eş anlamlısı yoksul. Parası, pulu olmayan, değil mi? Fakir. Fakiri kullanıyoruz. Fakir, fakirlere yardımcı olmak gerekiyor. Onların ihtiyaçlarına her zaman el atmak gerekiyor. Sene, senenin eş anlamlısı. Bakın çok renkli oldu. Yıl, bu yıl okula gidemiyoruz. Gelecek sene inşallah okulda oluruz. Belki ikinci dönemde olabiliriz. Belki bir hafta sonra da olabiliriz. Belli değil tam olarak. Evet, şimdi diğer etkinliğe geçelim. Diğer etkinlikte bize diyor ki, ne diyor? Eş anlamlıları örnekteki gibi eşleştireceksiniz ama numara yazacaksınız demiş orada. İyi, numara yazalım o zaman. Nasıl numara? Tümce. Tümcenin eş anlamlısını buradaki timsahlardan bulalım, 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 bulalım. Evet, buradaymış. Ben buradayım diyor. Tümce, tümce, cümle. Gördük mü? Evet. Yine renk renkte yazabilirsiniz. Ulus. Ulusun eş anlamlısı. Ulusum korkma. Değil mi? Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Ulus, millet, Atatürk orada. Ee, korkma diyor, değil mi? Şimdi geldik. Şimdi geldik e, millete. Millet nerede?
Nerede millet? Buradaymış. Milleti de bulduk. Ulus. İstiklal Marşı'nda ulusun korkma doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Bir an Atatürk'ün gençliğe hitabesi mi diye hafızamdan geçirdim ama e, İstiklal Marşı'nın kıtalarıymış hafızamda kayıtlı olanlar. Şimdi bunu da maviyle belirttim. Ulus, millet. E, geldim nereye? Taneye. Tane tane, adet adet değil mi? Taneyi hemen alayım şöyle. Tanenin eş anlamlısı. Adet, aa, tam karşısında duruyormuş. Hemen adeti de aldım. Tamam. Misafir. Misafirimizi bir önceki sayfada işlemiştik değil mi? Bize misafir geldi demiştik. Konuk geldi demiştik. Hemen misafir, konuk. O zaman şöyle yapalım. Şuraya iki dediysem bu ikinin renklerine göre. Bu üç ise bu da üç. Aa, tesadüf bunları aynı yere yerleştirmişiz değil mi? Şimdi misafir, dört numarada misafir, dört. Onlar da karşılıklı yerleşmişler. E, soruyu bulamadık. Soruya bakalım. Soru, bana soru sordu. Bana sual sordu. Soru, sual. Şimdi suali hemen işaretleyelim. Şöyle sual işaretleyelim. Bunlar da böyle karşılıklı gelmişler. Ne yapıyoruz? Bunlara beş beş diyoruz. Soru, sual. Değil mi çocuklar? Soruya sual beş beş. Sonbahar, sonbaharın eş anlamlısı güz. Sonbaharı da başka bir renkle yapalım. Yeşili kullandık mı? Ee, oranjı kullanalım. Dur bakalım. Şu rengi kullandık. Evet. Bu renk böyle biraz e, portakal rengi, oranj deniliyor. Evet. Şimdi siyah kalemle numaralandıralım. Kalemler birbirine girdi. altı, altı. Şimdi biz ne yapacağız? Biz ne yapacağız? Önce ona bir bakmamız lazım. Ne yapmamız gerektiğine. Şimdi burada öğrendiğimiz çocuklar kelimelerin eş anlamlılarını sizinle birlikte şöyle sıralayalım. Nasıl sıralayalım? Diyelim mesela tümce. Tümcenin eş anlamlısı neydi? Cümle. Değil mi? Evet.
Şimdi ulus. Ulusa bakalım. Bakın yukarıda e, o gör, görünmüyor sizde belki ama kaçırırsam da bu sefer sayfa küçülmüş oluyor. Ben ulusu yazayım. Ulus. Bunlar aynı anlamda millet. Aynı şey. Size her zaman şunu söyledim. Diyelim ki birçok arkadaşımızın adı iki tane ismi var ama biz baktığımızda aynı kişiyi görüyoruz. Burak Adem deyince Adem. Burak da aynı Adem. Ahsen Azra deyince yine Ahsen Azra'yı görüyoruz. Berat Efe deyince Berat Efe. Bunlar da tümce cümle. Ulus millet. Bu şekilde biz bunları çok iyi öğrenmemiz lazım. Tamam çocuklar. Sonra tane, tane, tanenin diğer eş anlamlısı, tane eş anlamlısı neydi? Adetti. Bir tane simit verir misiniz? Bir adet simit verir misiniz? Adeti de taneyi de çok kullanıyoruz. Bazılarına çok kullanmıyoruz ama şu an adet ve tane güzel kullanılıyor. Misafir. Misafiri çok kullanıyoruz. Konuğu çok kullanmıyoruz. Misafir, konuk. Evet. Soru. Öğretmenim ben bir soru sorabilir miyim? Evet, alıyorum senin sualini, bekliyorum. Böyle sual, soru, sual. Yani bunlar aynen Berat Efe gibi aynı e, anlamı. Anlam derken cümlede kullandığımız kelimelerin hepsinin birer anlamı var çocuklar. Hepsinin birer anlamı var. Armut deyince armutun şeklini, şemalini algılıyorsunuz. Gel deyince size ne demek istediğimizi değil mi? Gel diyoruz. Bir yanıma gel. Yani burada da anlamları aynı. Soruyla sual aynı şey. Anlamı aynı demek. Ee, sonbahar. Sonbahar. Evet, sonbahar. Güz. Güz. Bir sonrakine geçelim. Sonbahardan sonra. Evet, adet. Hı hı. Adet. Böyle yazıyorsunuz. Adetin diğer anlamı adet, tane, konuk, misafir. Bunu yazdık. Ee, sual.
Soru yazdık. Sual, soru değil mi? Bakalım sual yazmış mıyız? Evet, sual, soru, misafir, konuk, tane, adet yazdık. Evet, kaç tane yazmamız lazım? altı tane. iki, dört, altı. Hepsini yazmışız meğersem çocuklar. Evet, hepsini yazmışız. Tümce, cümle, ulus, millet, tane, adet, misafir, konuk, soru, sual, sonbahar, güz. Şimdi bunları defterinizde bir köşeye yazın ve kafanıza yerleştirmeye çalışın. Sonra şuradaki eş anlamlıları da unutmayalım. Bunları da kafanıza yerleştirin. Eş anlamlı kelimeleri sıkça tekrar edeceğiz. Bundan sonra neye geçelim? Sizinle birlikte ne yapalım? Küçük bir tekrar yapalım. Sözcüklerin alfabetik sıralamasına şöyle tekrardan bir bakalım. Neyine bakacağız şimdi? Muz, ayva, ondan sonra portakal, karpuz ve erik var burada. Ne yapıyorum bunları çocuklar? Bunları tek tek üzerine yazıp alfabetik sıralamasını yapalım. Haydi bir daha. Bunun adı ne? Muz. Bu ayva. Ayva. Sonra portakal. Sonra karpuz. Evet. Sonra erik. Evet, evde yer olmadığından, herkesin dersi oyunu olduğundan artık bize mutfak kaldı. Siz de kuşların sesini duyuyorsunuz. Şimdi muz, ayva, portakal, karpuz, erik, bunları sıralamaya alalım. İlk harflerine bakacağız değil mi? Nasıl bakacağız ilk harflerine? İlk harflerine şöyle bakıyoruz çocuklar. İlk harflerini yuvarlak içine alıyorum ve sıralamaya tabi tutuyorum. Evet. Alfabeyi başlıyorum saymaya. A, B, A dedim. Ayva geldi. Ayva sarı, nar kırmızı, sonbahar. Sonbahara da girdik zaten. Artık sonbaharın aylarındayız. Sonbahar mevsimi aylardan Ekim. Tamam mı? Evet, aylardan Ekim, sonbahar mevsimindeyiz. Yaz bitti, havalar sıcak ama sonbahara girdik. Bundan sonra biraz daha havalar soğumaya başlayacak çocuklar, yağmurlar yağmaya başlayacak. Daha iyi yaprakların döküldüğünü, havaların soğuduğunu o zaman hissedeceğiz. Şimdi ayva. Ayva birinci sıraya yazmışlar zaten. Ayvayı attım. Ayvadan sonra ne gelir? A, B, C, Ç, D, E. E geldi. Erik. Hemen ikinci sıraya erik yazdım. E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, K sırada. Eriği atmıştım. K da şimdi sırada. Karpuz.
Evet. Sonra K, L, M, M muz geldi sıraya. M, N, O, Ö, P portakal geldi. Portakal geldi. Şimdi burayı öğrendik. Kızlar lütfen siz de dinleyin. Biraz susun bakalım. Kuşlara söylüyorum, tamam mı? Şimdi geldik aşağıdaki alfabetik sıralamaya. Bu elma. Üzerine yazalım o zaman isimlerini. İsimlerini üzerine yazarsak daha rahat anlayacağız, değil mi? Daha rahat anlayacağız. Bunun adı ne? Elma. Bu nar, sonbahar meyvesi, incir. Şimdi de var yazın genelde üzüm. Yine Eylül, Ekim aylarında da üzüm yiyebiliyoruz. Bu da şeftali. Şeftali. Şimdi biraz yamuk duruyormuş, onu da düzelttikten sonra dönelim. Evet. Elma, nar, incir, üzüm, şeftali. Biz ne yapıyorduk? İlk harflerini yuvarlak içine alıyorduk. İlk harflerini yuvarlağa aldık. İlk harflerini yuvarlak içine aldık. Başlıyoruz anne. A, B, C, D, E. Bakalım A, B, C, D, E, E var. Birinci sırada E'yi aldım. Elma. Bu bir. E, F, G. Yumuşak G. H, I, I. I geldi. İncir. H, I, I, J, K, L, M, N. N geldi. Nar. N, O, Ö, P, R, S, Ş. Şeftali. S, Ş, T, U, Ü. Üzüm. Evet. Üzümle bu işi de bitirdik. Yani birinci sırada alfabetik olarak E'yi, sonra İ'yi, N'yi, Ş'yi ve Ü'yü arayacağız. Şimdi şurada sözcükte adı önce yazılanı işaretleyiniz. Bunun adı ne? Kalem. Bunun adı cetvel. Cetvel. Şimdi bakalım. Kalem ve cetvel. Hangisi alfabetik olarak önde geliyor çocuklar? Haydi o zaman başlayalım sıralamaya. Sıralayalım mı? A, B, C. Hemencecik yakalayıverdik. Gördünüz mü? Hemencecik yakalayıverdik ve C, ne yaptık C'yi? C burada işaretledik. C önde geliyor. Bu defter. Bu da silgi.
Şimdi bakıyorum. Silgi mi önde geliyor, defter mi? A, B, C, D. D harfi önde geldiği için bunu yazdık. Balık. Balık ve eldiven. Bakıyorsunuz balık ve eldivenden hangisi önde geliyor çocuklar? Hangisi önde geliyor? Balığı yazıyorum, eldiveni yazıyorum. Gözüm görsün çünkü görmeden hata yapabilirim, değil mi? Eldiven. A, B, C deyince sıralamada A, B, kim geldi? B geldi. Hemen B'yi birinci olarak işaretledim. Bu kazak, çorap. Kazak, bu da çorap. Hangisi gelir çocuklar önde? A, B, C, Ç. Ç geldi, işaretledim. Bu ağaç. Hemen ağaç geldi. Hemen birinci sıraya bunu koydum. Ama bu da fide, fidan. Fidan değil mi? Fidan, toprağın fidan. Toprakta bir fidan yetişiyor. Daha ağaç olamamış. Küçücük boyu var. Bu daha sonra geliyor. Şu zeytin. Zeytinleri görüyor musunuz? Zeytin. Bu da kaşar. Evet, bunu da gördük. Kaşarı da gördük. Tamamdır. Kaşarı da işaretleyelim mi? Çünkü Z alfabetik sırada sonda gelen harflerden. G ve Z en son değil mi? G ve Z. Evet, kaşarı da işaretlemiş oldum. Şimdi arkada alfabetik sıralamalarla alakalı etkinlikler var. Şöyle bakalım. Top mu ip mi? Yani top mu ip mi önde gelecek? Hemen sıralamaya geçiyorum. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, ip geldi. Annemi resimli. Kesinlikle anne. İlk harflerine bakıyorum. Bakın bütün hepsinin. Kesinlikle anne A harfi. Kapı mı dolap mı? K ve D. Ne yapıyorsunuz hemen? A, B, C, Ç, D. Dolap. Pasta mı bıçak mı? Bakayım. Pasta mı bıçak mı? A, B, B geldi. Mum mu ateş mi? A. Otobüs mü gezi mi? O, Ö diye gidemem. Önce A, B, C, Ç, D, E, F, G. Gezi önde geldi. O sonra da geliyor. Simit mi saksı mı? He, ikisi de S. İkisi de S. Attım. Aynı olanları attım. Olmayanlar, farklı olanlarla eleyeceğim. İ harfi, A harfi. A öndedir. Evet. Uyku, uy, uzun. Bakıyorum. U, U. İkisi de aynı. Bana hiç yardımcı olamazsınız siz U'lar. Haydi bakayım size bay bay. Biri Z harfi, diğeri Y harfi.
O zaman ne yapacağım çocuklar biliyor musunuz? Z mi Y mi? G ve Z. Z en sonsa Y önde. Y önde, geveze derken e, Y V Z aslında Y V Z ama biz geveze diye şaklabanlık yapıyoruz birazcık. Çilek ve çabuk. Ç, Ç yardımcı olmadınız bana. Burada İ harfim var. Burada U harfim var. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, I önde geldi. Kedi. Kedi ve köpek yardımcı olamıyorsunuz ama burada E harfi var, burada Ö harfi var. A, B, C, D, E önde geldi. Gazete G, G yardımcı olamıyorsunuz. Ama hemen ikinci harfine bakıyorum. A, buna bakıyorum Ü, hop tamam. B harfi, B harfi. Biri O, biri I. A, B, C, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I. Bilginin iyisi. Evet. Şimdi buraya alfabetik sıraya göre yazınız demiş. Hepsinin ilk harfini yuvarlak içine alırım. Sakın bu kadar kalabalık kelimeleri bir arada gördüğünüzde canınız hiç sıkılmasın. Yapacağınız şey bütün ilk harfleri ne yaptık? Yuvarlak içine aldık çocuklar. Yuvarlak içine aldıktan sonra yapacağımız tek şey var. Alfabetik sırayı ezberimizden saymak. A, ağaç gitti. Ağaç. B, balık gitti. C, Ç, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, masal gitti. K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, sergi gitti. Evet, burada da yaz kaldı geriye. Şimdi şurayı size ödev veriyorum çocuklar. Burayı defterinize yapıyorsunuz. Nereye? Defterinize. Alfabetik sıralama. Yarın günlerden ne? beşi beş on iki bin yirminin ödevi. Tamam mı? Bir de size bir ödev daha vereceğim çocuklar. O ödev benim sayfamda yok. Çünkü dedim ya videomuz bizim kaydedilmedi. Şu Türkçe kitabımızın, Türkçe kitabımız var ya. Heh, bu Türkçe kitabımızın otuz dokuzuncu sayfası çocuklar ve kırkıncı sayfası.
otuz dokuzuncu sayfasında, otuz dokuz ve kırkıncı sayfasında bir labirent vardı. Eş anlamlılarını soruyordu. Hemen kırkıncı sayfasında yapıyorsunuz. Onda da eş anlamlı kelimelerle alakalı size sorular sormuş. O soruları cevaplandırırsınız. Tamam çocuklar. Haydi bakalım. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin. Hoşça kalın.